Buyurun bakalım. Çok teşekkür ederiz, yine bekleriz.
Merhaba.
Merhaba.
Ben bu kahvaltılık gevrekle ilgili birkaç şey soracaktım.
Aa, evet, evet. Ee, şey, Trix almışsınız.
Doğru. Trix'in sadece çocuklar için olduğu izlenimine kapıldım. Bu doğru mu?
Yani evet, reklamlarda Trix çocuklar için diyorlar ama bence...
Aha, aha. Peki bu bir kanun mudur?
Aa, bildiğim kadarıyla hayır.
Yani Trix'i alırsam başım belaya girmez mi?
Hayır, hayır, hiç sorun olmaz hem de, hayır.
Çocuk olmadığımın farkındasın tabii ki.
E, evet, onu ben biraz anladım gibi sanki.
Tamam, bunu daireme götüreceğim.
E, elbette tabii, sorun yok tabii ki.
Ve takip edilmeyeceğim.
Ha, yani zaten öyle bir bütçemiz de yok.
Hey, bugün benim için yaptığın şeyi unutmayacağım.
Unutmanızı tercih ederdim. Aman tanrım.